Haydi B G G arkadaşlar. Başladım. Haydi B G G arkadaşlar, ne yapıyorsunuz bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, neredeyiz? Okuldayız arkadaşlar. Okulundayım, şöyle göstereceğim. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımın videosunu çekeceğim. Ee, Kaan düzgündür kanka. Ee, arkadaşlar e, arkadaşım Emir ve Burak V S atacaklar.
Kaan da kale.
Şimdi burada e, kalecimiz Kaan var arkadaşlar. <laughs> Evet, bir oyuncumuz Kaptan Burak ve Emoji arkadaşlar.
Anthony. Selamünaleyküm. Nicolas Jackson.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben hakem olacağım. Ee, diğerleri de V S atacak. Kaan geç kalene. Geç kalene. Geç. <laughs> Ee, taş kağıt makas yapın.
Taş kağıt makas.
Tekte. Evet, Burak başlıyor arkadaşlar.
İkisi biter, iki üç. Hayır hayır.
Tek. Ve maç başladı. Düt. Bak. Ve Burak maç başladı. Burak gitti. Burak ve kaleci Kaan. İkinci pozisyon Emir. Direkt.
Hadi.
Direkt.
Kagan.
Bundan sonra bir de e, okul tanıtımı yapalım. Kagan dikti. Burak da kaldı. Burak Efe Kırca. Attı çalımı. Şurada da gariban annemiz var. Ee, Emir. Emir. Direkten dönüyor top.
Kaan.
Kagan.
Kaan dikme.
Kaan uzağa gönderdi.
Kaan da ola gel.
Emir de. Emir vurdu. Çok kötü bir vuruş. Çok kötü bir vuruş Emir'den.
Uzak. Tamam hadi.
Kaan topu dikecek. Evet, mükemmel bir dikiş. Burak. Burak'tan mükemmel çalımlar. Burak gitti. Burak gol! Burak mı attı? Kim attı? Hayır, bir sıfır. Evet arkadaşlar, Emir bir sıfır önde. Top Burak'ta kaldı. Burak. Burak. Burak ve gol! bir sıfır oldu. Sevince bak sevince. Kagan çok kötü bir dikiş. Bir şey diyeceğim. Maçta faul de olsun. Maçta faul de olsun, tamam. Burak'tan bir vuruş ama üst direkten çataldan dönüyor.
Tabii ki.
Kagan dikti. Emir de kaldı. Durum bir Emir ve top dışarıda. Kaan. Kaan yine Kaan, Kaan'dan Sabri bir dikiş ve Burak Kaan. Ve değil. Top direkten dönüyor arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Arkadaşlar şuradaki çizgi direk. Bir de şuradaki çizgi direk. Kagan mükemmel bir dikiş.
Kaan'dan bir vuruş ve çap. Evet. Çık, çık lan. Burak. Burak ne? Burak'tan bir vuruş ve gol! iki bir. iki bir. Top yine Burak'ta. Şurada Burak. Şurada. Çalım attı. Burak geçti. Burak çekti. Burak. Burak atamadı. Korner. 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 Kor korner var bu arada. Burak korner. Burak korner bu arada.
Korner. Gol hayır değil.
Korner.
Korner yok az önce.
Oradan çıktı bu arada, gördüm.
Hayır korner değil.
İtiraz etme.
Ya değil ya.
Korner. Korner. Burak, kornerleri ben kullanacağım.
Ya.
Ben Evet arkadaşlar, kullandık. Şimdi top Burak'ta. Burak'tan bir vuruş ve gol! üç bir. üç bir oldu. Şurada seviniyor. Şurada seviniyor. Şurada gördüğünüz gibi. Burak seviniyor orada. Uy. Kagan'dan mükemmel bir dikiş. Burak. Ortada babam duruyor. Baba çekil ya. Şimdi. Burak gol! dört bir. dört bir oldu arkadaşlar. dört bir. Kagan'dan mükemmel bir dikiş. Top Emir'e doğru gitti. <coughs> Emir. Emir. Da. Oy! Emir ve çok kötü bir vuruş. İşte kendisi burada. Emir kameraya bak. Evet, Sabiri. Sınıfın ikinci Sabiri'si. Kagan'dan mükemmel bir dikiş, top Burak'ta. Hocadan mükemmel. <laughs> Burak. Seksin oradan. Burak'tan mükemmel bir geçiş. Emir. Emir vurdu. Top böyle dışarı gidiyor sayın seyirciler. Kagan da topu mükemmel bir şekilde bana doğru gidiyor. Top Burak'ta kaldı. Burak beş bir oluyor. yedide bitiyor maç. Maç yedide bitecek. Bekle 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 bekle.
Yedi.
İşte beş gol atan golü. <laughs> Evet. Emir. Emir! Kagan. Kagan. Emir de sekti. Emir. Emir vurdu. Sekti. Burak. Burak gol. Gol. Altı bir. Kanka. Yok yapacağım.
Kaleden başlıyor kaleden.
Hayır başarı.
Gol değil, kaleden başlıyor arkadaşlar. İşte altı gol atan ee, neydi? Wonder Kids. <laughs> Evet o. Evet. Emir'den bir çalım. Emir ve Boy.
Ya video çekiyor.
Evet. Daha emoji. Emir. Emir çalımı atacak mı? Attı çalımı ama Burak da kaldı. Burak! Ve top bende.
Ya hayır ya.
Aa! Ben de bir tane vurayım dedim arkadaşlar. O da olmadı. Kagan ne yapıyor? Dikti. Burak gitti. Burak'tan bir duvar çalma denemesi. Emir. Burak için zafere sadece bir gol. Bu golden sonra bir de okul tanıtımımız var. Arkadaşlar şimdi Burak'tan bir hamle. Burak. Burak. Burak ve
Bana değdi, bana değdi. Hayır benim ayağıma değdi, ayağımın üstüne geçti.
golü.
Pozisyon tekrar, pozisyon tekrar.
Evet arkadaşlar, VAR'a gidiyor.
Pozisyon tekrar.
VAR'a gidiyoruz. VAR'dan döndüm ve pozisyon tekrar. Penaltı. <laughs> Evet, Burak. Burak ve gol. Maç bitti. Maç
Bitmedi lan daha yedi bir. Altın gol. Ne altın golü? Yedi bir.
Bir gol var demiştin oğlum.
Yedi bir değil mi?
bitti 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 bitti. Maç bitti.
Bitmiyor muydu? Onda bitmiyordu.
Beni çek, beni çek, beni çek, beni çek. Çek lan beni.
Çekeyim.
Çek.
Beyler şimdi bende.
Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelelim.
Şimdi bende.
Videomuzun galibi, şey, videomuzun galibi Burak gelsin. Ar
Altın gol.
Arkadaşlar altın gol seçeneğini kullanıyor Emir. yedi bir. Emir. Emir. Emir kaptırdı. Burak. Burak boy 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 boy. Boy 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 boy. Boy arkadaşlar.
Ya bak şu trivela
Burak. Burak. Burak'tan mükemmel bir çalım. Burak geçti. Burak. Burak atabilecek mi Kaan? Sekti. Burak. Oy Emir'de. Emir top dışarıda. Ve hakem düdüğü çalmak için doksan artı beş. doksan artı beş verildi sayın seyirciler. Top Burak'ta kaldı. Bu golden sonra maç biter. Ve bitti. Düt düt düt. Kaan gel. Çek beni. Çek beni.
Tek tek yapalım.
Çek beni. Arkadaşlar kamerayı Kaan'a verdim. Ve, ve e, videomuzun galibi Burak gelsin. Bravo. Bravo.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet, ne düşünüyorsun Burak?
Bu sınıfın en iyisi benim sadece. Sen ne düşünüyorsun Hakem Bey?
Bence güzel bir şeydi ama e, bilmiyorum.
Emir, yenilgiyi nasıl kabul etmek istiyorsun? Emir. Emir hiçbir şey demedi. Ve bitti.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.